8. Bölüm Müjdeli Bebek. Muhammed, güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakmış bir bebekti ve artık Mekke'yi geride bırakıyordu. Sütanne Halime ve eşi, küçük bebeği kucaklarına alıp yayla yoluna doğru yola çıktılar. Ancak bu yolculuk onlar için oldukça zorlu olacaktı. Yol uzun, eşek güçsüz, deve ise aç ve susuzdu. Ama her şeye rağmen ümitle yola çıktılar. Bir süre sonra uygun bir yerde dinlenmeye karar verdiler. Yolculuk sırasında bebeklerin sağlığı için bol bol süt içmesi gerektiğini biliyorlardı. Halime'nin iyi beslenmesi gerekiyordu fakat yolculukta nereden yiyecek ve süt bulacaklardı? Yaşlı devesi süt verseydi Halime gerçekten çok sevinecekti. Halime'nin eşi yaşlı devenin memelerine uzandı ve süt sağmayı düşündü. Bir damla bile olsa o kadar çok bekliyordu. Ama birdenbire devenin memelerinden süt damlamaya başladı. Gözlerine inanamadı. Hemen sütü sağmaya başladı ve kap dolusu sütle mutlu bir şekilde Halime'ye seslendi. Halime, bu çocuk çok büyük bir çocuk olmalı. Halime, umut ve sevgiyle bebek Muhammed'e bakarak benim dileğim de bu dedi. Doya doya süt içtiler, bebeklerini güzelce yerleştirip yeni bir umutla tekrar yola çıktılar. Yolculukta başka bir mucize gerçekleşti. İlk başta bir türlü ilerleyemeyen ve zorlanan eşek şimdi birdenbire hızlıca yürümeye başlamıştı. Sanki sırtındaki misafiri bir an önce hedefe ulaştırmak istiyordu. Bir anda her şey değişmişti. Halime'nin sütü artmış, yaşlı devenin süt vermeye başlamıştı. Güçsüz eşek bile şimdi çevik ve hızlıydı. Tüm bunların sırrı neydi? Tabii ki her şey ileride büyük bir peygamber olacak olan Muhammed bebeğin yanlarında bulunmasındandı. Ama o zamanlar kimse bu küçük bebeğin ne kadar özel olduğunu bilmiyordu. Halime ve eşi hiç zorlanmadan evlerine ulaşmayı başardılar. Artık Muhammed bebek serin ve huzurlu Badiye yaylasındaydı.
YouTube Muslim365 kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenerek bize destek olmayı unutmayın.